Kök Türkçenin Türkiye Türkçesinden farklı özellikler taşıyacağı ortadadır. İki Türkçe arasında kıyas yapabilmek için iki Türkçenin de gramer özelliklerine sahip olmak gerekir. Bu kapsamda program içerisinde Orhun Türkçesinin ses yapısı ve Orhun Türkçesindeki söz yapımı ele alınacaktır. Bu program ses yapısı, ünlüler, ünsüzler, isimden isim yapım ekleri, isimden fiil yapım ekleri, fiilden isim yapım ekleri ve fiilden fiil yapım ekleri anahtar kavramlarını ele alacaktır. Bu programı izledikten sonra Orhun Türkçesinin ses yapısı nasıldır? Orhun Türkçesindeki söz yapımı nasıldır sorularına cevap verebileceksiniz.
Orhun Türkçesinde artlık önlük uyumu vardır. Ama düzlük yuvarlaklık uyumu çok az görülür. Orhun Türkçesinde düzlük yuvarlaklık uyumuna girmeyen pek çok ek bulunur. Daha sonraki dönemlerde sıkça görülen E, I nöbetleşmesinin örnekleri Orhun Türkçesinde de görülür. Ben, bini, sen, sini, erser, irser gibi örnekler verilebilir. Tamlayan durumu ekine şu örnekleri verebiliriz. Bodunun ilin törüsin, yani halkın devletini, töresini. Bayurkanın ak adgırık, yani Bayırku'nun ak aygırı. Üçüncü tekil iyelik eki I, I, S, S'dir. Üçüncü tekil iyelik ekine şu örnekleri verebiliriz. Uri oglun, yani erkek çocuğunu. Eçüm apam törüsince, yani atam dedem töresince. Yön gösterme eki garu, gerü, naru ve nerüdür. Yön gösterme eki için şöyle bir örnek verebiliriz. Ol yergerü barsar, yani o yere doğru giderse. Yeringerü subunaru kondu, yani kendi toprağına, suyuna yerleşti. Belirsiz geçmiş zaman eki mış, miştir. Belirsiz geçmiş zaman ekine şöyle bir örnek verilebilir. Tabgaç kaganka körmiş, yani Çin hakanına itaat etmiş. Üçüncü tekil ve çoğul belirli geçmiş zaman eki t, t'dir. Üçüncü tekil ve çoğul belirli geçmiş zaman ekine ise şöyle bir örnek vermek mümkündür. Türk bodun kop kelti yükünti, yani Türk halkı hep geldi, boyun eğdi. Üçüncü tekil kişi emir eki zun, zün, cun ve cündür. Üçüncü tekil kişi emir eki için şöyle bir örnek verebiliriz. Türk bodun yok bolmazun, yani Türk halkı yok olmasın. Yuvarlak ünlülü sıfat fiil eki guçi, güçi, duk ve düktür. Yuvarlak ünlülü bu sıfat fiil eklerine şu örnekleri verebiliriz. İlledük ilin ıçkını ıdmış. Yani devlet haline getirdiği devletini elinden çıkarıvermiş.
Bitik taş itkicü, yani yazıt yapımcısı. Yuvarlak ünlülü zarf fiil eki yu ve yü'dür. Yuvarlak ünlülü zarf fiil eklerine şöyle bir örnek verebiliriz. Keyik yiyü, yani yabani hayvan yiyerek. Orhun Türkçesindeki ünsüzleri ya da diğer adıyla konsonları tabloda görelim. B, D, G, K, L, N, R, S, T ve Y ünsüzlerinin art ünlülü ve ön ünlülü seslerle kullanılan ikili işaretleri vardır. Bugün kullandığımız C, F, yumuşak G, H, J ve V sesleri Orhun Türkçesinde yoktur. Bugün yazı dilinde kullanılmayıp ağız ve lehçelerde bulunan nazal N sesi ve sadece Yakut Türkçesinde bulunan ön damak genizlisi N sesi de Orhun Türkçesinde bulunur. Ünsüzler boğumlanma yerlerine göre şu şekilde gruplandırılabilir. Dudak ünsüzleri şunlardır. Diş ve diş eti ünsüzleri şunlardır. Ön damak ünsüzleri şunlardır. Art damak ünsüzleri ise şunlardır. B, Ç, K, S, T ve Y Orhun Türkçesinin söz başı ünsüzleridir. L, P ve Ş ünsüzleri yalnızca alıntı sözcüklerde söz başında bulunur. Türkiye Türkçesinde söz başında D'li ve G'li olan tüm Türkçe sözcükler Orhun Türkçesinde T'li ve K'lidir. Birden fazla heceli sözlerin sonunda ve sözcük içindeki hecelerin başında bulunan G sesi Türkiye Türkçesinde düşer. Ayırt edici seslerden olan söz içi ve sonundaki D sesi ise Orhun Türkçesinde korunur. Bu ses Türkiye Türkçesinde Y'ye dönüşmüştür. İsimden isim yapım ekleri şöyle sıralanır. İsimden fiil yapım ekleri ise şu şekilde sıralanır. Fiilden isim yapım ekleri şöyle sıralanır. Fiilden fiil yapım ekleri ise şu şekilde sıralanır.
Orhun Türkçesinde 8 ünlü bulunur. Yenisey yazıtlarında yer alan kapalı E'yi gösteren işaretle bu sayı 9'a çıkmaktadır. Ünlüler konusunda Türk dilinin en tipik özelliği olan artlık önlük, yani kalınlık incelik uyumu kök Türkçe'de tamdır. Düzlük yuvarlaklık uyumuysa tam değildir. Bu uyuma girmeyen ekler vardır.
Bugün Türkiye Türkçesinde söz başında D'li ve G'li söylediğimiz Türkçe kökenli sözler T'li ve K'lidir. Orhun Türkçesinde birden fazla heceli sözlerin sonunda ve sözcük içindeki hecelerin başında bulunan G sesi bugünkü Türkiye Türkçesinde düşmüştür. Tuva, Karagas ve Halaç Türkçelerinde D olarak korunan, Çuvaşça'da R, Yakutça'da T, Hakas, Şor ve Sarı Uygur Türkçelerinde Z'ye gelişen, bunların dışındaki Türkiye Türkçesi dahil diğer Türk lehçelerinde Y'ye gelişen söz içi ve sonundaki D sesi korunur. Orhun Türkçesinde söz başında B'li sözlerden üçü Türkçe'de V'lidir. Kök Türkçe'de bolmak, Türkiye Türkçesinde olmaktır. Söz başındaki B sesi söz içinde genişsi N, N ünsüzünün etkisiyle genişsizleşerek M'ye dönüşür. Ancak B kaldığı örneklerde vardır. Böyle sözcükler günümüzde Türkiye Türkçesinde B ile kullanılır. Orhun Türkçesindeki söz içi ve söz sonu B sesi Türkiye Türkçesinde V'dir. Orhun Türkçesinde geniz ünsüzü N, söz içinde ve sonunda sık sık G ile nöbetleşir. Bu ses değişmesi ikinci kişi iyelik ekleriyle kişi eklerinde görülür. Orhun Türkçesinde söz yapımını açıklamak için isimden isim yapım ekleri, isimden fiil yapım ekleri, fiilden isim yapım ekleri ve fiilden fiil yapım eklerine dikkat edilmesi gerekir. Bu programda Orhun Türkçesinin ses yapısı nasıldır? Orhun Türkçesindeki söz yapımı nasıldır sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Orhun Türkçesi ders kitabının 5. ünitesinde yer almaktadır.